Uygulamayı açınca iki tane seçenek karşılıyor bizleri. Giriş yap, hesap oluştur.
Merhaba, Teknolojide Erişilebilirlik Zamanı kanalına hoş geldiniz. Erişilebilirlik konusuna ilgi duyuyorsanız, Telegram ve WhatsApp gruplarımıza katılarak topluluğumuzla doğrudan iletişim kurabilir ve bilgi paylaşımında bulunabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Teknolojide Erişilebilirlik Zamanı kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Apple cihazlarda Tabii uygulamasından bahsedeceğim. T R T'nin Tabii uygulaması. Tabii uygulaması önceden ücretsiz bir uygulamaydı. Artık doksan dokuz T L'lik aylık bir ücreti var. Tabii uygulamasına ben videodan önce üyelik oluşturdum. Üyelik oluşturma adımları çok basit. Uygulamayı Apple Store'dan indirdikten sonra uygulamayı açınca iki tane seçenek karşılıyor bizleri. Giriş yap, hesap oluştur. Hesabınız yoksa hesap oluştur kısmına tıklayıp ad soyad, e-posta adresi, şifre, doğum tarihi ve kutucuğu doldur diye bir buton var. Ekran okuyucu onu öyle okuyor. Kutucuğu doldur butonuna tıklayıp hesap oluştur kısmına tıkladıktan sonra hesap oluşturma kısmında girmiş olduğunuz e-posta adresinize bir doğrulama linki geliyor. O doğrulama linkini tıklayıp e-posta adresinden hesabınızı onayladıktan sonra hesaba giriş yapabiliyorsunuz. Çok basit bir hesap oluşturma adımı var. Dilerseniz uygulamamızı bir açalım.
Tabii. Fırat, Fırat, düğme, profil seç.
Profil seç diye bir kısım karşılıyor ilk başta bizi. İki tane profil oluşturuyor kendisi. Bu profiller silinemiyor. Fırat dediği yetişkin on sekiz artı yani.
Çocuk, çocuk, düğme.
Çocuk dediği de yedi artı oluyor. Şimdi ben Fırat'ı bir seçeyim.
Fırat, Fırat.
Fırat'ı seçtikten sonra ilk başta bizi ana sayfa karşılıyor. Altta sekmeler var. Ana sayfa, listeler, indirilenler ve profil. Dört tane sekmemiz var. İlk başta bizi ana sayfa sekmesi karşılıyor.
Ara, düğme.
Ara var ilk başta. Aradan sonra
Tümü, düğme, dizi, düğme, film, düğme, çocuk. Belgesel, tekrar izle, düğme, dram. Son gün oynat, son gün, haftanı, Yeşil Deniz Milenyum.
bunlar T R T dizileri. Ana sayfa bu şekilde.
Sekme çubuğu, listem, tab, iki eğik çizgi dört.
Listem dediği yerde de bir dizi ya da film izlemek istediğiniz zaman o filmin üzerine ya da dizinin üzerine tıkladığınızda orada listeme eklediği bir seçenek var. Listeme ekle seçeneğine tıkladığınız zaman bu listem kısmında görünüyor.
İndirilenler, tab, üç eğik çizgi dört.
İndirilenlerde de bir dizi ya da filmi indirip çevrim dışı internetinizin olmadığı yerlerde izleyebiliyorsunuz.
Profil, tab, dört eğik çizgi dört.
Profil kısmındaysa hesabınızdan çıkış yapıp hesabınızı silip aboneliğinizi yönetip profil ayarlarını yapılandırabiliyorsunuz. Bu profile bir tıklayalım. Bakalım neler varmış burada.
Fırat, Fırat, düğme.
Bakın Fırat, çocuk,
Çocuk, çocuk, düğme. Profili yönet, düğme.
profili yönet.
Hesap bilgileri, dü-, bildirimler, abonelik bilgileri, Smart T V girişi, indirme ayarları, uygulama hakkında, yardım merkezi, çıkış yap, düğme.
Profilin olduğu yer bu kadar. Şimdi profili yönet diyelim.
Profili yönet, düğme.
Açılır pencereyi kapatmak için etkinleştirin. Profilleri yönet, başlık, kapat, düğme, Fırat on sekiz artı, Fırat on sekiz artı.
Bakın Fırat on sekiz artı.
Çocuk yedi artı, çocuk yedi artı, düğme.
Bu çocuk yedi artı dediği yere bir tıklayalım.
Kullanıcı adı değiştir, başlık. Çocuk, metin alanı.
Kullanıcı adı değiştir yeri var. Çocuk olmasını istemiyorsanız buraya farklı bir isim girerek değişikliklerinizi kaydetten kaydedebiliyorsunuz.
Kaydet, düğme. Profil yetişkinlik ayarı.
Profil yetişkinlik ayarı var.
Düzenle, düğme.
Düzenle.
Profil dili.
Profil dili.
English, düğme, Türkçe, düğme.
Bizimki zaten Türkçe. Profil yetişkinlik ayarına düzenleye bastığımız zaman, profil yetişkinlik ayarının yanındaki düzenleye bastığım zaman benden şifremi girmemi istiyor. Hesap oluştururken kullanmış olduğum, girmiş olduğum şifremi girmemi istiyor. Şifreye giriyorum doğru bir şekilde ama işleminizi şu an için gerçekleştiremiyoruz diye bir hata alıyorum. O yüzden burayı size tanıtamadım. Videodan önce çok kez denedim. Güncellemelerle çözüleceğini düşünüyorum bunun.
Geri, düğme, hesap bilgileri, düğme.
Hesap bilgileri var burada.
Hesabımı sil, düğme.
Hesabımı sil.
Doğum tarihi.
Buradan doğum tarihinizi, cinsiyetinizi güncelleyebiliyorsunuz.
E-posta adresini değiştirmek için yardım merkezi sayfasından bizimle iletişime geçebilirsin.
E-posta adresini değiştirmek için yardım merkezi sayfasından bizimle iletişime geçebilirsiniz diyor. Biraz önceki görmüş olduğumuz yardım sayfasından e-postamı değiştirmek istiyorum diye yetkililerle iletişime geçip öyle değiştirilebiliyormuş e-posta. Buradan değiştirmek mümkün değil maalesef.
Şifre. altı yıldız. Değiştir, düğme.
Şifreyi buradan değiştirebiliyoruz.
Doğum tarihi. Tarih, se, cinsiyet, düğme, kadın, düğme, erkek, K, hesabımı sil, düğme.
Cinsiyeti, doğum tarihini de buradan değiştirebiliyoruz. Sadece e-posta adresini değiştirmek için yardım sayfasını ziyaret etmemiz gerekiyor. E-posta adresini buradan değiştirmeye izin vermiyor.
Geri, düğme, bildirimler, düğme.
Bildirimler kısmı var.
Geri düğmesi, bildirimler, ic alt çizgi no, henüz bir bildirim yok.
Burada uygulamanın size göndermiş olduğu bildirimleri görebiliyorsunuz. Ben de henüz bir bildirim yok dedi.
Geri düğmesi, abonelik bilgileri.
Abonelik bilgileri var burada.
Abonelik bilgileri, başlık, abonelik türü, ücretsiz.
Abonelik ücretsiz benim.
Ödeme yöntemi, ücretsiz.
Ödeme yöntemi ücretsiz.
Ücret, Türk lirası işareti sıfır nokta sıfır sıfır eğik çizgi A Y.
Ben şu an ücretsiz kullandığım için bunu sıfır olarak gösteriyor.
Aboneliği yönet, düğme.
Aboneliği yönet diyerek buradan premium hesaba geçebilirsiniz. Aboneliği yönet diyelim.
Premium.
Premium diyor.
Türk lirası işareti doksan dokuz virgül sıfır sıfır.
doksan dokuz T L.
Eğik çizgi, A Y, sınırsız içeriği reklamsız ve istediğin yerde izle. Daha fazla göster, düğme, devam et, düğme.
Satın almak için devam et tuşuna bastığımızda bizi eklemiş olduğumuz ödeme yöntemi sayfasına yönlendirir. Önceden bir ödeme yöntemimiz varsa App Store'dan bunu satın alabiliriz.
Satın alımları iptal et, düğme, satın almayı geri yükle, düğme, kullanım koşulları, geri, düğme, Smart T V girişi.
Smart T V girişi dediği Android televizyonlar için ya da Apple T V için herhalde. Orayı ben de tam olarak bilmiyorum. İncelemedim, kullanmadım hiç.
İndirme ayarları, düğme.
İndirme ayarları kısmına bakalım.
Geri, düğme, indirme seçenekleri, başlık, indirme kalitesi, indirme kalitesini seç.
Yüksek kalite indirmek daha uzun sürer ve cihazında daha fazla saklama alanı. Standart, düğme.
İndirme kalitesi standart, yüksek.
Yüksek, düğme. Sadece Wi-Fi ile indir. İndirme için sadece kablosuz ağ kullanılır. Açma eğik çizgi kapatma düğmesi, açık.
Sadece kablosuz indirme açık.
Saklama alanı, kullanılan, yirmi beş virgül elli altı G B, tabi, iki yüz yirmi virgül üç M B, boş, altı virgül kırk iki G B, geri, düğme, uygulama hakkında, düğme.
Uygulama hakkında var. Uygulamanın sürümünü söylüyor.
Yardım merkezi, düğme.
Bu yardım merkezinden de işte e-postayı güncellemek istediğiniz zaman burayla iletişime geçiyorsunuz.
Çıkış yap, düğme.
Çıkış yap. Tekrardan zaten ana sayfaya dönüş yapıyor. Ana sayfaya dönelim. Bir dizi arayalım. O diziyi nasıl izleyebiliriz? Ona bir bakalım.
Ara, düğme, arama alanı, düzenleniyor, ekleme noktası sonda.
Ben buraya dizinin adını bir yazayım.
Teşkilat, düğme.
Ben Teşkilat dizisini yazdım. Tıklayalım bunun üstüne.
Açılır pencereyi kapat, teşkilat. Bölümler, düğme, başlık düzeyi üç.
Bakın bölümler, fragmanlar, detaylar, sezon bir.
Fragmanlar, düğme, detaylar, düğme, sezon bir, düğme. Sezon iki, sezon üç, sezon dört, düğme.
Buradan sezon seçebiliyorsunuz. Bölümler kısmına tıklayacağım ben.
S, S, bölümler, düğme, bölümler, başlık düzeyi üç, birinci bölüm oynat.
Birinci bölüm oynat diyor.
birinci bölüm oynat, soluk, yatay.
Ekran yatay bir hale aldı. Burada neler var?
Geri, düğme.
Geri, video,
Video. Teşkilat, S bir, B bir birinci bölüm.
sezon bir, bölüm bir, oynat,
Oynat, düğme. on saniye geri sar, düğme.
on saniye geri sar,
on saniye ileri sar, düğme.
on saniye ileri sar.
yüzde sıfır, ayarlanabilir.
Buradan daha fazla geri ileri sarabiliyorsunuz.
iki saat, beş dakika, otuz üç saniye.
Burada saatini, dakikasını, saniyesini söylüyor.
Ayarlar, düğme.
Burada ayarlar var. Oynatma ayarları.
Altyazı ve ses, düğme.
Altyazı ve ses.
Bölümler, düğme.
Bölümler.
Sonraki bölüm, düğme.
Buraya tıklarsanız sonraki bölüm, ikinci bölüme geçiş yapabiliyorsunuz.
Kapat, düğme.
Kapata geliyor. Bu menü bu kadar. Ayarlara bir bakalım.
Ayarlar, düğme, ayarlar, kota dostu, üç yüz altmış p'den dört yüz seksen p'ye kadar.
Burada oynatma kalitesini, yani görüntüyü ayarlayabiliyorsunuz.
Normal, üç yüz altmış p'den yedi yüz yirmi p'ye kadar, bin seksen p'ye kadar, otomatik.
bin seksen p'ye kadar otomatik.
sıfır nokta beş x, sıfır nokta yetmiş, bir x no, bir nokta, bir nokta, kapat, ayarlar, video.
Bu oynatma hızı. Ayarlar kısmı da bu şekilde. Bunu nasıl listeye ekleyebiliriz bir de ona bakalım.
Düşey.
Buradan çıkalım oynatma arayüzünden.
Kapa, listeme ekle, düğme.
Burada listeme ekle var. Tıkladım buraya.
Listemden çıkar.
Listenden çıkar diyor. Bakalım listemize eklenmiş mi?
Sekme çubuğu, listem, tab, iki eğik çizgi dört.
Listeme tıkladım.
Teşkilat, düğme.
Listeme gelmiş.
Teşkilat, düğme, listemden çıkar, düğme.
Listemden çıkar diyerek listeden çıkartıp listeye ekleyebiliyorsunuz.
Listeme ekle.
T R T'nin Tabii uygulaması bu şekilde. Son olarak size videoyu kapatmadan önce hesabı silmeyi de anlatayım.
Profil, tab,
Profil kısmına tıkladım. Hesabımızı silelim birlikte.
Hesap bilgileri, düğme. Hesabımı sil, düğme.
Hesabımı sil.
İc alt çizgi örneğin, görüntü. Tabi hesabını silmek üzeresin. Devam etmen halinde hesap bilgilerin, profil bilgilerin ve izleme geçmişin geri alınmamak üzere silinecektir. Devam et, düğme.
Devam et diyorum.
Devam et, soluk. Tabi hesabını silmek istediğin, vazgeç. Hesabımı sil, düğme.
Tabii hesabını silmek istediğine emin misin diyor.
Vazgeç, hesabımı sil, düğme.
Hesabımı sil var.
Hesabımı sil. yirmi beşten fazla orijinal yapım, yirmi bin saati aşan içerik, bizi birleştiren, şimdi üye ol, düğme.
Şimdi üye ol.
Bir hesabın var mı? Giriş yap, düğme.
Bir hesabım var mı? Giriş yap. Hesabımız bu şekilde silinmiş oldu tamamen kalıcı olarak. Benim bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Kanalımıza abone olup bildirimleri açıp tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Videolarımızı beğenip sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Videomuzun açıklamalar kısmında yer alan Telegram ve WhatsApp gruplarımızdan bizleri takip edebilir, bizlere katılabilirsiniz. Beraber fikir alışverişinde bulunabiliriz. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.